Turan'ın Facebook'ta serbest bir ilişkisi varmış. Yorum yapmak ister misin?
Oo, kardeşime bak. Free takılıyor demek ki.
Turan'ın serbest bir ilişkisi var. Alican'ın yorumu, o kardeşim free takılıyorsun. Sen de yorum yapmak ister misin?
Varmış, ne olmuş?
Turan'ın serbest bir ilişkisi var. Alican'ın yorumu, o kardeşim free takılıyorsun. Emine'nin yorumu, varmış ne olmuş. Sen de yorum yapmak ister misin?
Serbest bir ilişki demek her gün yeni bir kız demek. Bu kızları biz niye göremiyoruz?
Turan'ın serbest bir ilişkisi var. Alican, Emine ve Alaaddin yorum yaptı. Sen de yapmak ister misin?
Oo Turancığım hayırlı olsun.
Amerikan emperyalizmini belgeleyen bir video paylaşıldı. Yorum yapmak ister misin?
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi.
Amerikan emperyalizmini belgeleyen bir video paylaşıldı. Alican'ın yorumu, kahrolsun Amerikan emperyalizmi. Sen de yorum yapmak ister misin?
Buradan Amerika'yı kınıyoruz.
Amerikan emperyalizmini belgeleyen bir video paylaşıldı. Alican'ın yorumu, kahrolsun Amerikan emperyalizmi. Emine'nin yorumu, buradan Amerika'yı kınıyoruz. Sen de yorum yapmak ister misin?
Bir gün gelecek buna da dur diyen bir güç çıkacak.
Amerikan emperyalizmini belgeleyen bir video paylaşıldı. Alican, Emine, Alaaddin buna yorum yaptı. Sen de yapmak ister misin?
Of yeter ya, utanın biraz kendinizden.
Alican Doğan, Zampara Sedat bir arkadaşlık isteğinde bulundu. Kabul ediyor musun?
Yok sayıyorum.
Alaaddin Kaya, Zampara Sedat arkadaşlık isteğinde bulundu. Onaylıyor musun?
Hayır, onaylamıyorum.
Burcu Bodur, Zampara Sedat arkadaşlık isteğinde bulundu. Onaylıyor musun?
Hayır, onaylamıyorum.
Emine Deviren, Zampara Sedat arkadaşlık isteğinde bulundu. Onaylıyor musun?
Onaylıyorum.
İsrail'e karşı duran kaç kişi olacağız? Sizi bu gruba Sami Duman davet etti. 2410 kişi bunu onayladı. Onaylıyor musun? İsrail'e karşı duran kaç kişi olacağız? Sizi bu gruba Sami Duman davet etti. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
İsrail'e karşı duran kaç kişi olacağız? Sizi bu gruba Sami Duman davet etti. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
İsrail'e karşı duran kaç kişi olacağız? Sizi bu gruba Sami Duman davet etti. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.